Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere yine çok şık, çok güzel bayan örgü yelek modelleri paylaşacağız. İster tığla, ister şişle yapabileceğiniz, birbirinden farklı, birbirinden gösterişli bayan yelek modelleri. İster motif motif, ister şişle yapabileceğiniz, isterseniz de misinalı şiş kullanabileceğiniz farklı şekilde örnekler. Sizler için en çok beğenilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.